Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Rocket League oynuyoruz. Aslında normalde oynamayacaktım ama yüzüncü video olmak için. Zaten hiç Rocket League videosu gelmiyordu, o yüzden. Şimdi ısı güdümlü oynayacağız. Yani herkes, yani hep tüm videolarım neredeyse ısı güdümlü videosu. Bayağı bir şey değişmiş. onuncu yıl dönümü stadyum falan gelmiş. Çok iyi şeyler gelmiş yani böyle.
Three, two, one, go!
Yeni haritalar gelmiş. Bu güzel olmuş yani.
Swatted away.
Abi.
Unbelievable!
Biraz konuşmayacağım çünkü odaklanmam lazım. Yani öyle çalışıyorum.
Unbelievable!
Yani bu gol değil.
Denied!
Abi beklemene bile gerek yok. Şuna bak kanka, düz dursam bile kurtarıyordum ben onu bu arada.
Goal line heroics!
Kanka ne yapıyorsun ya? Nerede şey? Röveşat ama.
No way, they've saved it! Absolutely ridiculous!
Oğlum ya. Bilmiyorum alan nasıl ya? Ne kanka?
Swatted away! Oh, what a save! They've removed the danger.
Ama ben bazen videoda çok kötü oynuyorum ama bazen de çok iyi oynuyorum video dışında.
Cleared it! Saved!
Ben anlamıyorum bu işi ya.
And it finds the back of the net!
Bu arada Rocket League oynayanlar girsin mağazada bir sürü bedava şeyler var. Bir sürü dediğim bir tane var ama bence çok güzel.
Stop! It's saved! It's denied! Cleared away!
Yeni başlayanlar için çok iyi bence.
What a save!
Aa, çok kötü attık. Keşke atmasaydık ya.
Oh, scooped out! What a save!
Sabahtan beri spiker konuşuyor ya. Oğlum ben ittirdim oğlum.
Goal line heroics!
Abi ya. Tamam. Oha attı, atmadı lan adam. Dilim döndü.
Goal!
Adam kaleyi bana bıraktı. Keşke bırakmasaydı. Oo.
Fantastic!
Şimdi aslında Rocket League videosu daha çekmeyi düşünmüyorum ama çeksem de mi hiç düşünemiyorum yani. Olur mu diye. Artık pek izlenmiyor zaten, o yüzden mi? O yüzden düşünüyorum.
They save it!
Adam çık dedi.
Saved by the keeper! What a save!
Ya çıkmayacağım kanka.
How did they keep that out? They saved it! And it's denied! Oh, what a save! Oh, scooped out! Amazing!
Dur şöyle ya. Ya abi şu mod nasıl bir şey ya?
How did they keep that out?
Uy. Bence güzel kurtarıştı.
Goal!
Ben de şöyle bir şeyini alayım ben. Alamıyorum ki kayıtlı olduğum için de kötü olmuş. Ama güzel vuruştu bence. Bir şey olmaz. Zaten videodan alırım. Enayi taktiği bu. Ya ben öyle diyorum.
Cleared off the line.
Hiç işe yaramıyor böyle. Oğlum nasıl yaradı?
Denied.
What a save!
Of, onun gol değil sandım.
Saved by the keeper.
Değil kanka, merak etme oğlum.
What a save!
Oğlum bu adam hep benim sayemde kurtarıyor.
Goal line heroics!
Hep ben itiyorum bunu.
Oh, scooped out! Oh, that was beautiful!
Kanka uç. Ya uçamıyoruz. Şu an değişiklik yapacağız.
They secure the win.
Neyse kazandık en azından. Pilot bir havadan gol. Kaç dakika oldu? Bir dakika. Bir tane daha oynanır. Aa, senin şeyin var işte. Böyle hareketler yapacağım. Ping'e bak şimdi. Bir, iki, üç. Tamam, ping güzel. Bu röveşat taktiğini herhalde ben oluşturdum. Öyle hatırlıyorum. Röveşat atmak istediğim için. Yani.
Saved by the keeper. What a save!
Onu da kurtar bir zahmet. Ya, adam bir tane destans atmayı ne kurtar işte diyor ya.
What a save! What a save!
Onu herkes yapar oğlum.
What a save!
Abi bu gol olursa var ya.
What a save!
Ah be.
What a save!
Sen nasıl kurtarmıyorsun ya?
Saved by the keeper.
Abi.
Absolutely magnificent goal!
Röveşat taktiği yoksa. Ronaldo! Ronaldo.
What a play! What a save! What a play!
Evet, şuradan bir sektirme yapamaz mıyız? Hep havadan atmaya çalışıyorum çünkü adamların havası kötü olabilir havadan atması. Belki alır. Alma, alamazlar. Aa, bu çok güzel.
Magnificent goal!
Benim takım arkadaşım yok sanırım. Çünkü hiç yok.
What a save!
Kanka niye ittiriyorsun? Abi bir saniye. Bu golse var ya. Kanka oğlum ondan ne güzel gol çıkardı ama ha. Abi ya. Yine bir tane daha deneyeceğim röveşata. Uy, güzeldi bu. Bazıları oluyor, bazıları olmuyor. Ben anlamam bu işi. Teşekkür. Bak burada yapmam gereken duvar örmektir kardeşim. Bu gol değil mesela kardeşim. Bak görüyor musun? Sakinliğe bak kanka. Bu gol ama. Bu da değilmiş. Evet bazen yanıl yanılabiliyorum ama. Uf, sarışa bak. Abi ben bunu ne güzel dik çıkar ha.
Saved by the keeper.
Bu kurtarışlar.
A lovely header.
Ya kanka o gol değil, boş ver. Kanka. Kanka oğlum bu ne? Kanka bu ne? Bu arada öneririm topu yakalamak için bence top kamerasında olun. Çünkü çok iyi. Ben hep onu kullanıyorum. Böyle olursanız bayağı zor yani. O adamı gidiş. Yanlış. Kanka oğlum bu adam iyiymiş.
What a save! What a save!
Abi.
Magnificent goal!
Abi altı kurtarış ne? Çöp kurtarış. Ben on beş falan yapıyorum. on beş yirmi. Bu adam da beleşe yapıyor. Evet beleşe. Kanka sakin olun. Hı? Yapman gereken şey sadece beklemektir. Kanka bak burada bekleme, sana bir şey öğretmeye çalışıyorum lan. Kanka bak burada bekleme işte. Beleşçilik de yapma. Lütfen. Oy.
Sensational goal!
Yani, yani bunlar bebek. Sarı penguen. Tamam. Neyse bu kadardı. Birkaç ayar yapmam lazım sadece. Neyse bugünlük bu kadar. Bunu Rocket League oynatma listesine ekleyeceğim ama ısı güdümünü yazmayacağım. Şimdi arkadaşlar siz videodan çıkabilirsiniz. Neyse bugünlük bu kadar yani. Bay bay.